Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hani az önce yaptığımız var ya, kuşuya benzer bıcık bıcık ve yapışkan şeyler. İlk önce onları kısaca nasıl yaptığımı anlatacağım. Sonra daha en güzel kısmını yapacağız. Oynamak. Neyse. İlk önce size göstereyim. Bakın bunlar vıcık vıcık ve yapışkan şeyler oynamak 90 ve dokunsal etkinliklerden biri. Şimdi, ama arkadaşlar bunları yapıştı diye korkmayın. Geri çıkıyor. Yani böyle yapıştı diyelim. Tamam mı? Şöyle üstüne bassanız bile, elinize basarsanız bile, üstüne zıplasanız bile çıkıyor. Yani bunu ben de anlamadım. Ve arkadaşlar şimdi geçelim nasıl yaptığımı. İlk önce arkadaşlar, dur bir dakika. Evet. Başlayayım. İlk önce arkadaşlar böyle bir şişeyi kestim. Aslında siz huni ile de yapabilirsiniz. Böyle şişeyi kestik. Hunisi olmayanlar şişeyi kesebilir. Şişeyi kestik. Balonları böyle yerleştirdim. Sonra da içine unu koydum. Böyle unu koydum. Sonra da yavaş yavaş çıkarttım ve bağladım. Öbürlerini de yaptım. Öbürlerine de aynısını yaptım. Öbürlerine aynısını yaptım. Sonra da sabun suyun içinde beklettim. Sonra da kuruladım ve işte böyle oldu. Ama çok güzel. Çok güzel. Şimdi geçelim yapıştırmaya, oynamaya, vıcık vıcık yapmaya. Arkadaşlar bunlar yumuşak ama oynadığınızda daha çok yumuşak olacak. Bak ne yapacağım şimdi. Simple dimple yapacağım. Simple dimple, simple dimple. Bak şimdi. Simple dimple, bapski, bapski, çocuklar. Simple dimple, simple dimple. Çok güzel oynaması.
Şimdi de gel oynamaya. En iyisi size masada mı yerde mi göstereyim? Evet, yerde göstereyim. Evet.
İskeleye atlamış gibi hissediyorum kendimi. Bence tayfa da kendine zarar veriyor. Yani Hasan aramıza tekrar
Oynayalım.
Benim derdim de şey insan olduğunu bunu biliyorum. O yüzden de buna tayfa demiyorsa tayfa densin. Dostluk demiyorsa dostluk densin. Çok güzel bir dostlukları var. Çünkü bence Azize de o tayfanın içindeki baş kahramanlardan bir tanesi.
Evet, böyle yap. Mimoşisi karışık, çok şık, çok şık. <laughs> Arkadaşlar dikkat edin, saçınıza da yapışabiliyor. Şimdi bunları düzleştireceğim. Düzleştirdim arkadaşlar. Bunları o kadar çok sevdim ki yarın okula bile götürmeyi düşünüyorum bence. Hangi okula gittiğimi sorduğunuz için bir gün sormuştunuz, söyleyeyim. Birinci sınıfa gidiyorum. Birinci sınıfa gidiyorum ve ana sınıfına geçtim. Aslında geçemedim. Daha çok ana sınıfında kalacaktım. Korona başladı. Evet. Korona başladı. Artık gidemedim. Sonra da birinci sınıfa gittim. Artık başka bir yer bulamadım. Mimoşisi karışık, çok şık. Hadi bunlarla ilgili bir şarkı söyleyelim. Ve şarkımız yine Popitlerde olacak. Haydi merhaba, haydi haydi merhaba, haydi merhaba, haydi haydi merhaba. Popit popit patlat pat, patlat pat, patlat pat. Hadi sen de popiti patlat pat, patlat pat. Popiti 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 patlat patlat patlat. Oyuncaklar oyuncaklar oyna oyna oyna. Squishy'leri squishy'leri sık sık sık. Squishy'leri squishy'leri sık sık sık. Haydi hep beraber oynayalım, popiti patlatalım. Squishy'leri sıkalım. Çok güzel oldu. Şimdi videoyu bay bay diyerek kapatacağım. Bay bay. Zili çalmayı, kanala abone olmayı, like tuşuna basmayı ve videomu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ve yorumlara güzel mi değil mi, yaptınız mı yapmadınız mı diye yazın. Güle güle. Hoşça kalın.